Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün Kim Deli kanalında ilk videomuz. Tanıtım amaçlı çekeceğiz bu videoyu. Yanımda Gökmen Kalmaz var. Ben de zaten tanıyan tanıyor, onu da tanıyan tanıyor. Mert Ayhan.
Aynen öyle.
Instagram'dan falan tanıyanlar illa olur. İlk videomuz tanıtım amaçlı çekiyoruz. Gökmen, <laughs> söz sana bırakıyorum kardeşim.
Bu kanalı bir şey oldu. Mertcan dedi, Gökmen dedi ben parayı buldum. Ondan sonra nasıl buldun dedim.
Oğlum sus sus sus.
Dur oğlum dur, nasıl buldun?
Buraları ben şey dur.
<laughs> Lan oğlum bir şey olmaz. Ondan sonra dedi gel dedi YouTube kanalı açalım şudur cart curt dedi videolar çekelim dedi. Dedim oğlum dedim bak dedim o iş para için yapmayacağım dedim.
Kanka düzgün konuş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne ben nasıl konuşayım?
Bana sallıyor şu anda.
Bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Bir şey olmaz.
Her neyse arkadaşlar, işte bakın. Şimdi bu YouTube açma fikri nasıl geldi, nasıl oldu anlatıyorum kanka.
Anlasın. Ben devam ediyorum.
İlk başlarda ben TikTok'la başlamıştım bu işe.
Bir Ben de kameramandım, onu kameramanı çektim.
İlk başlarda TikTok'la başlamıştım. Sonra işte kameramanım Gökmen'di ama iki kişiydik yani, kimse yoktu. Biz kendimiz yani amacımız büyümek falan değildi. Öyle dışarı çıktığımız zaman hobi olarak yaptığımız bir şeydi.
Eğlence.
Eğlence amaçlıydı. Karabük'te oturuyoruz biz. Karabük küçük yer ve hani çabuk ismin duyuluyor. Ve haliyle kimse hani İstanbul'un veya giyinişin tarzın fazla ne olduğunu bilmedikleri için isminiz affedersiniz topa çıkabiliyor.
Çok yaşadık.
Çok yaşadık. Yaklaşık 90 tane falan videom vardı. Çekiyordum. İzlenme bazıları 10.000 oluyordu. Bazıları hiç almıyordu. İki görüntülenmeyle çıktığım oluyordu. Beğenilerim çok düşüktü. 15 falan ama ben bunlarla mutlu oluyordum. İşte her gittiğim yerde o TikTok, TikTokçu nasılsın falan fistan böyle hani dalga geçme şeyleri vardı ve bu benim çok gücüme gidiyordu yani. Başkalarının lafına bakarak hesabı kapattım gücüme gittiği için. Ki kapatmasaydım belki de şu anda iyi yerlerdeydim. Ya harbi cidden yani kendimi büyütmüştüm.
Bir ara kendini falan değiştirecekti milletin sözleri yüzünden. Dedim oğlum dedim yapma etme boş ver. Başkaları için bu hayatta yaşamıyoruz. Başkalarının ne dediği umurumuzda değil. İster sövsünler, ister top desinler, ister başka bir şey desinler. Kime ne?
Ama şöyle bir şey, ben bu YouTube kanalını istediğiniz kadar eleştirin. İstersem ben yani istersem saçımı ne yaparım, pembe yaparım, onu yaparım, bunu yaparım. Dışarıdan yani kimin ne düşündüğü önemli değil. Ben kendimi böyle beğeniyorsam ben mutlu olacağım. Sizin mutlu olmanıza gerek yok. Ben eğer kendimi böyle mutlu hissediyorsam ben böyleyimdir yani. O konudan sıkıntı yok. Yani ne eleştiri yapabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz mesela dersiniz ki böyle böyle he işte Mert ile Gökmen YouTube'a başlamış, bunlar ne anlar falan filan. Büyümek için küçük adımlar lazımdır.
Öyle yani ilerleyen zamanlarda inşallah yükseleceğiz.
Aynen öyle.
Şimdi YouTube kanalını açma amacımız, yani YouTube kanalında paylaşacağımız içerikler şöyle vlog tarzı olabilir. Yani değişik, karmaşık, bize kendinizi bizim yanımızda hissettirecek. Yani biz mesela hangi duyguyu yaşıyorsak size de o duyguyu yaşattıracak videolar çekmeye çalışacağız. Tabii
Genelde eğlenceli. Hep güleceksin, eğleneceksin o tarz.
şaka, gezi, ondan sonra ne bileyim tanıtım, değişik tarzda şeyler. Yani istediğiniz, çekmemizi istediğiniz bir video, yani çekmemizi istediğiniz bir konu varsa mesela Gökmen'e şaka yap veya Gök yorumlara yazarsınız veya Gökmen Mertcan'a
Değişik değişik. Biz zaten Mertcan'ın kafasını kopart falan filan.
şaka yap dersiniz. Biz de tamam deriz yani. Siz yazın, biz elimizden geldiğini yapacağız. Emin olun yani.
Aynen öyle.
Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Gökmen biraz da sen konuş.
Biz şimdi hep videoda ne yaptığımızı, ne yapacağımızı anlattık. Ondan sonra milletin derdi şudur budur onları anlattık. Hiç kendimizden bahsetmedik. Benim adım Gökmen. Tanıyan tanıyor zaten. Arkadaşım Mert Ayhan. Yaşımız 15. Karabük'te oturuyoruz. Karabük'te Beşevler Mahallesi'nde.
Evimin adresini de vereyim mi oğlum?
Oğlum bu kadar söyle bir şey olmaz. <laughs> Ondan sonra turizmde okuyorum.
Ben Gebzeliyim. Bartınlı.
Bartınlıyım. İstanbul'dan geldim. İstanbul'dan geleli buraya.
Yani zaten bu ilk videomuz olduğu için şimdi biz bunu Instagram linkinde paylaşırız veya ne bileyim arkadaşlarımızla paylaşırız.
Aynen öyle.
Zaten bizi tanıyor olacaksınız ama biz yani şimdi başka arkadaşlarımızla da paylaştıracağımız için linki başka yerden merak edip de gelenler olursa diye.
Tanıtıyoruz kendimizi.
Evet, şimdi içinizden şimdi dersiniz ki anasını satayım sanki ben seni tanımıyorum.
Amına kodum falan filan.
Oğlum sus lan.
<laughs> Linç linç. Allah'ın amına kodum.
Öyle.
Yani biz buyuz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
YouTuber olacağım ben.
Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> YouTube.
İlk zamanlarda kalitem tabii ki düşük olacak.
İlla olacak.
İlk zamanlarda tabii ki düşük olacak ama
Para yok para. İzlediğinde para gelsin.
la bir sus.
<laughs>
Allah Allah. İlk zamanlarda tabii ki düşük olacak ama ilerleyen zamanlarda öyle.
İlerleyen zamanlarda ne?
İlerleyen zamanlarda
<laughs>
paranın kölesi olacağız. Neyse şimdi şaka maka bir yana da cidden hani yaptığınız eleştiriler benim çok gücüme gidiyordu. Bu saatten sonra öyle bir şey yok. İstediğiniz kadar eleştirin.
Aynen öyle.
İstediğinizi yapın, ben buyum. İsterse bak, isterseniz YouTube'da sadece 2 tane abonem olsun.
Ben zaten
Birisi ben kendim olayım, birisi Gökmen olsun. Ama ben bu YouTube'u çekeceğim.
2 aboneyle ister 500 video, 500'ünü de çekeceğim.
Aynen öyle.
2 tane abonem olsun bak. 2 tane abonem olsun. Her gün 2 görüntülenme alayım. Hepsini de kendimiz izliyor olalım. Ben yine de çekeceğim. Ben böyle mutluyum. Ben vakit geçiriyorum yani.
Aynen öyle.
Şey diyebilirsiniz. Heh, işte 50 tane abonesi var. Kendini YouTuber sanıyor falan. Ben böyleyim abi. Ben kendimi böyle sanıyorum. Ben buyum yani. Sinir hastası, sinir hastası <laughs> konuşamadım.
Mertcan bu. Yarım saattir ben buyum.
<laughs> Sinir hastası bir insanım biraz. Hangimiz dedi Gökmen?
Arada he?
Kim dedi?
Kapışırız.
Kapışırız. Zamanı geldiğinde kapışırız.
<laughs> Aynen öyle.
He, Instagram'da şöyle olur. Mesela anonim açarız. Anonimden bize sorular yazarsınız. O soruların cevaplarını video halinde dış ses olarak çekeriz.
Aynen öyle.
He, dış ses olarak çekeriz, onu yayınlarız mesela. Örneğin soru cevap yaparız falan.
Veya aynen soru cevap tarzı şunu yapabilir. Instagram'da paylaştığımız hani soru sor anket manket tarzı şeyler var ya. Onlardan kafanıza göre ne istiyorsanız onu sorarsınız. Ben Mertcan'a sorarım. Kime sormak istiyorsanız tabii. Ben Mertcan'a sorarım. Mertcan bana sorar. Orada da hem birbirimizi tanırız. Hem kanal büyür. O tarzda yaparız yani bir şeyler. Elbet bir gün. Böyle. Ya biz buyuz.
Kanka anladılar. Tamam biz buyuz.
Biz buyuz. <laughs>
Tamam biz buyuz. Şimdi yeni ilk videomuz olduğu için fazla uzatmak istemiyorum. Hani zaten aceleye denk geldi. Acele değil de. Gökmen. Amacın ne oğlum? Amacın ne <laughs> yani? Ne Gökmen'le yarışmalar yapabiliriz mesela, ne yaparız? İşte hangimiz birbirimizi daha iyi tanıyor gibi bir şey yapabiliriz.
Ha.
Ama şeyi cezalı mesela acı yeriz.
Cezalı.
Ne bileyim.
Ha. Krem şanti vurursun yüzüne. Pasta masta.
Ha, krem şanti falan filan. Para yok o kadar da.
Yumurta böyle. <laughs> Çalarız. <laughs>
Neyse yaparız. Hepinizi seviyoruz.
Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.
Öptüm, bye.
Bay bay. Kapat oğlum yeter. <laughs>